Porno mu çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Yap da bir rahatla ya.
Ben Semih Uygan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün insanlara bir porno yıldızıyla sevgili olurlar mı diye soracağız. Hadi gidelim. Porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Porno yıldızıyla sevgili olurum tabii ki. Niye olmayayım ya?
Yaşlar kaç?
23.
23.
Nerede okuyorsunuz?
Ekonomi Üniversitesi.
Celal Bayar.
Ne okuyorsun?
Görsel iletişim tasarımı.
Türk Dili ve Edebiyatı.
Bir porno yıldızıyla sevgili olur musunuz?
Hayır canım, ne münasebet. Hayır tabii ki de.
Hayır canım, ne münasebet. Hayır ya. Hayır.
Neden?
Kıskanç olduğum için.
Evet, ben de. Olmam yani.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay. Porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Hayır, olmam.
Sevgili değil de gecelik takılabilirim.
Aha, reis takılır reis.
Bir soru sorabilir miyim? Harbi mi? Ne güzel. Yaşlar kaç bu arada?
18. 20.
Hemen soruyorum. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musunuz?
Olmam.
Ben de olmam.
Neden?
İğrenç bir şey
Yani ya. Ben kıskanırım.
Yani ben de kıskanırım.
Ama işi o. Niye kıskanıyorsunuz? Profesyonel bakmak lazım değil mi arkadaşlar? 18'imizi geçmişiz. İşi o.
Sorumuz bugünlük bu kadar. Ben de sizi seviyorum.
Efendim?
19'um ben. Ben öyle görünmüyorum.
<laughs> Evli, çocuğu var gibi gözüküyor.
Yayınlıyorum, bir problem yok değil mi?
Ekmek teknesi AQ.
Görüşmek üzere, bay bay.
Ya be.
Merhabalar, bir soru sorabilir miyim? Ne yaptın?
Yürüdüm.
Yaş kaç?
18. Ya, tanıyoruz bu arada seni.
<laughs> Hemen soruyorum. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Olmam be.
Neden?
Olmam. Çünkü annem buna izin vermez.
O zaman anneni bir kenara bırakıp sen olmak istesen.
Annemi bir kenara <laughs> bırakamam.
Tamamdır, teşekkürler. Yayınlıyorum, bir problem yok değil mi?
Yok.
Görüşmek üzere. Bay bay. Ne yaptınız?
Alkol içtik.
Hemen soruyorum. Porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Hayır. Alex Texas en sevdiğim. Hayır.
Porno
Alex Texas en seviyor. Alex Texas en seviyor.
Yıldızıyla sevgili olur musun?
Olurum.
Neden?
Çünkü çok parası var.
Wow!
Mantıklı bir cevap. Eyvallah. Görüşürüz. Bye. Yaşlar kaç?
20.
Harbi mi?
Evet harbi. İstiyorsan Barbie de olabilir.
Bu kız bizi de
Derken
Kaç?
20.
Harbi mi?
Evet, harbi. İstiyorsan Barbie de olabilir.
Bu kız bizi döver ha.
Anlatabiliyor muyum? Ayıks. Bizim mahalle burası.
<laughs> Ben sana diyeyim. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musunuz?
Hayır.
Hayır. Asla. Asla.
Neden?
Bunlar yolcu yani. Şu an bir Alsancak kordondaki şu dışarıdaki insanların otoban yolundaki insanlardan farkı yok. Arabalardan farkı yok.
Bunu yayınlıyorum, bir problem yok değil mi?
İstediğin kadar.
Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.
Niye o kadar atarlı ya?
Evet.
Çok.
Evet.
Aşırı.
Aşırı. Porno yıldızıyla sevgili olur musunuz?
Evet.
Neden?
Porno yıldızı abi çünkü. Tecrübeli.
Tamamdır. Yayınlıyorum.
Sevgilim var ama.
Görüşürüz.
Hangisi Mason Mara mı? Alex Texas öldü gerçi.
Sen öldün mü lan Alex Texas?
Alexis Texas öldü gerçi ne ya?
Öldü mü lan Alex Texas?
Lan nasıl ölür?
Bir porno yıldızıyla sevgili olur musunuz?
Olmam. Hayır.
Neden?
Ya muhafazakar bir toplumda yaşıyoruz ya. O yüzden.
Aynı şekilde.
Yaş kaç bu arada?
Kaç gösteriyor?
24.
Ay, teşekkür ederim. 6.
Tamamdır. Hemen soruyorum. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Hayır tabii ki de.
Neden?
Hayır.
Tamamdır. Bay bay. Yaşa kaç bu arada?
28. 18.
Bir porno yıldızıyla sevgili olur musunuz?
Hayır. Olmam herhalde, bilmiyorum. Duyguya bağlı bir şey bu.
Neden?
Tarzım değil yani. Türkiye'de zor.
Oğlum 28 ama 28 bu arada yani onun. Ne bekledin? Oğlum 28 yani. 82 tersten söyledi.
Efendim?
İki tane kız arayıp duruyordu seni, harıl harıl, güzel yeşil gözlü falan. Dediler onu görüyor musun burada dediler. Görüyorum geliyor, ondan sonra mı geliyorlar? Geliyorlar 8'de 10'da, ne bileyim dedim, çalışıyorlar dedim.
Buralardaysa görüşürüz o zaman. Çok teşekkür ederim. Bir soru sorabilir miyim? Yaş kaç bu arada?
22.
Hemen soruyorum. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Hayır.
Neden?
Gerek duymam.
Mantıklı. Bunu yayınlıyorum. Bir problem yok değil mi?
Yok, hayır yok.
Çak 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 çak. Görüşmek üzere, bay bay. Oo, ne oldu? Siz çok tatlısınız. Şöyle bir şey yapıyorum. Bugün öldüm, sakatlandım, bittim. Her yerim ağrıyor. Bu videonun diğer yarısını Alaçatı'da çekiyorum. <laughs> Alaçatı'da devam ediyoruz şu an röportajımıza. Hadi devam edelim. Alsancak'tan çıktım ya, çok heyecanlıyım. Hemen soruyorum.
Evet.
Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Olurum. Olurum.
Harbi mi?
Yani baba, yani cinsellik yani sonuç olarak her zaman önemli olan bir şey yani. Onunla tecrübelerini kazanmak isterim yani ben her zaman.
Ne kadar güzel cevaplar abi.
Merhaba. Yalnız birkaç tane insan <laughs> bulabilsem. Porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Olmam abi.
Neden?
Bilmem niye olayım.
Uf, olmadı ya, ben Alaçatı'da yapamadım. Tekrar Alsancak'a gidiyorum. Yine sen. <laughs> Evet yine ben. Ne yaptın?
İyi, yürüyorum öyle.
Yaş kaç?
22.
Nerede okuyorsun?
9 Eylül.
Okey. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Olurum.
Neden?
Farklı olabilir yani. Niye olmayayım?
Tamamdır. Görüşmek üzere. Çak. Bay bay.
Melisa beklesene.
Ne yapıyorsun?
Hiç. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor hayat?
Hiç güzel değil.
Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Olmam tabii ki.
Neden?
Onunla bununla yatıyor.
Herkesin bir işi var.
Ben olmam. Öyle bir iş de istemem.
Tamamdır. Görüşmek üzere. Çak. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Bir?
Porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Tabii ki.
Ya <laughs> hayır ya, hayır. Ama çok rahat tabii ki dedi ya.
<laughs> Bunu yayınlamamda herhangi bir problem yok değil mi?
Hayır.
Görüşmek üzere. Çak. Bay bay. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musunuz?
Hayır, olmam.
Neden?
Bana ters.
Mantıklı. Tamamdır. Teşekkür ederim.
Harun abi.
Yaşa kaç?
18.
18.
Emin miyiz? 18 oldu. Tamamdır.
İzmir herhalde 18 yaşından oluşuyor. Ben öyle düşünüyorum şu an.
Porno yıldızıyla sevgili olur musunuz?
Hayır.
Hayır.
Neden?
O kadar kişiyle birlikte olan bir insanla olmazdım yani.
O kadar rahat değilim.
Okey, tamamdır. Görüşmek üzere. Bay bay. Semihim, gözü kara deliyim. Yaş kaç?
22.
Hemen soruyorum. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun?
18 mi? Al sancak, bekle beni. Ha, 18 al sancak.
Neden?
Herkesin bildiği biriyle...
Bence bu şey olabilir yani, Türkiye'de olmaz.
Aynen gibi.
Okey.
Mahalle baskısı diyelim.
Okey, tamamdır. Yayınlıyorum, bir problem yok değil mi? Görüşmek üzere, bay bay. Yaş kaç?
20 oldum.
Harbi mi? Ne zaman?
9 Ağustos'ta.
Hemen soruyorum. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Olurum.
Neden?
Tecrübeli abi.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Ben de iyiyim. Yaşlar
Tecrübeli abi, anlatabiliyor muyum yani? Burayı İzmir Alsancak. Abi dedi ya, orada bittim yani.
kaç?
19, 24.
Oha, gerçekten mi? Bence yalan söylüyorsun şu an bize. Gerçekten 24 mü? Hemen soruyorum o zaman. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musunuz?
Hayır. Hayır.
Neden?
Çünkü neden olayım hani? <laughs> Görmek istemem.
Bu kadar seçenek
Ne diyeceğim, bu video trendde mi? Niye burada yazmıyor?
Yani şu şekilde de trende giriliyorsa hiçbir engel yoktur diye düşünüyorum artık.
Varken neden porno yıldızıyla olayım kafası mı? Doğru, mantıklı. Bir futbolcuyla sevgili olur musun?
Olurum.
Neden?
Çünkü futbol.
Onu da herkes görüyor.
Ama o şekilde görmüyor yani. <laughs>
Doğru. Tamamdır. Bunu yayınlıyorum. Bir problem yok değil mi? Görüşmek üzere. 24 yaşında olduğuna var. Gerçekten inanmıyorum. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Olurdum.
Olmazdım.
Neden?
Sen ne? Tecrübeli abi.
Tecrübeli.
Canım acır niye olur?
Ne? Ne? Canım acır.
Acır niye olur?
İnanmıyorum. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Olurdum.
Olmazdım.
Neden?
Tecrübeli.
Canım acır niye olur?
Tamamdır, yayınlıyorum, bir problem. Kimi? Benim de işim var. Herkesin bir işi var. Anlıyorum. Ama işim varsa vergi levhan nerede? Ne? Tanışıyor muyuz?
Hayır, tanışmıyoruz.
Olsun, tanışırız. Yaş kaç?
25.
Moruk. Vloglara başlıyoruz. Konyaaltı sahil 18. Aşkım burada mısın? Aşkım.
Bir porno yıldızıyla sevgili olur musunuz?
Şartlara göre değişebilir.
Bu bir kaçamak cevap galiba.
Bana sadık olacağına inanırsam evet olurum.
Bir dakika, bir saniye. Dur.
Yani o sadece...
Tanışıyor muyuz?
Hayır, tanışmıyoruz.
Ama işim varsa vergi levhan nerede? Ne? Tanışıyor muyuz?
Hayır, tanışmıyoruz.
Olsun, tanışırız. Yaş kaç?
25.
Bir porno yıldızıyla sevgili olur musunuz?
Şartlara göre değişebilir.
Bu bir kaçamak cevap galiba.
Bana sadık olacağına inanırsam evet olurum. Yani o sadece mesleğine eğer son veriyorsa tamam bu benim jübilem diyorsa okeydir.
Çok mantıklı. Tamamdır, teşekkürler.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bunu yayınlıyoruz, bir problem yok değil mi?
Ama ekmek teknesi ablacım yani.
Bay bay.
Eve para
Londra'dan izliyoruz.
Bir daha söyle.
girecek.
Londra'dan izliyoruz.
Londra'dan izliyor. Vay be kardeşim. Londra'da beni mi izliyorsunuz gerçekten?
Aynen öyle.
Bak gurur duydum. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Yeah.
Harbi mi?
Vallahi.
Türkiye'de yaşasa hayır diyecek. <laughs> Oğlum Londra'dan niye beni izliyorsunuz? Londra'da yok mu hiç karı kız mı?
Niye ya? YouTube'e giriyor sen çıkıyorsun oğlum.
Türkiye'de devrim yaptık ya, böyle bir şey olamaz. Eyvallah kanka. Görüşmek üzere, kendine iyi bak. Kaç yaşındasın?
5.
Adın ne?
Uğur.
Uğur. Buradan herkese el sallar mısın?
Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Evet.
Peki neden?
Çünkü insanları kategorize etmiyorum. Mesleklerine saygım var. Bu da bir meslek bence. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Oo, çok güzel cevap verdi lan.
Evet, buralardayız. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Olurum.
Hayır.
Oğlum ufacık çocuğa sorsa linç yerdi.
Ne yaptın?
Vallahi bunun dertlerini dinledim. Neler yapmak?
Sen galiba yeni sevgilinden ayrılmış gibi bir modun var.
Evet, çok dert.
Yaş kaç?
25.
Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Hayır.
Neden?
Çünkü Ozan'ı seviyorum.
Bunu yayınlıyorum, bir problem yok değil mi?
Hayır, yayınla, teşekkür ederim.
Gel sarılalım.
Vay be.
Sevgiye muhtaç gibi bir hal.
Ah. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun? Hayır. Niye? Ozan'ı seviyorum. Gel sarılalım. Hocam bir dakika bak, burada bir ikileme var yani. Ozan sarılalım. Burada bir sorun var.
Yaş kaç?
22.
Bir kere de öpse. Dur bir öpeyim. Bir kere de öpsene.
Nerede okuyorsun?
Başkent Üniversitesi.
Ah, hemen soruyorum. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musun?
Kadınla olmam ama erkekle belki.
Okey. Peki neden?
Yani porno yıldızı diye değerlendirmezdim
Kadınla olmam erkekle yani derken. Ya şimdi tamam. Hani lezbiyen sevgili olarak tam düşünülebilir, okey. De sebebi ne?
herhalde.
Okey. Bunu yayınlamamda herhangi bir problem yok değil mi?
Çok takipçin <laughs> var mı?
Var birazcık.
<laughs> İyi yayınla ya, sorun değil.
Tamamdır. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen. Tamamdır. Görüşmek üzere. Problem yok değil mi?
Ay belki yani. Olabilir yani. Ney? Yok aga. Yok. Olmam. Olmam. Olur musunuz chat? Bir porno yıldızıyla sevgili olur musunuz? Tamam. Tamam Atakan, tecrübeli anladık. Bir porno yıldızıyla sevgili... Chat. Bir porno yıldızıyla sevgili olur musunuz? Evet. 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 <laughs> Evet. İnanılmaz. Çok yanlış bir platforma sordum.